Ben de yapardım ama işte benim çevrem şöyle. Ben de başarırdım ama işte beni eşim desteklemedi. Çalışıyorum, vaktim olmadığı için olmadı. Ya da çocuğum var, ondan dolayı olmadı. Yani hep hayatta hep bir şeyler, hep bir şeyler, hep bir şeyler. Zamanınızda olmasa, vaktinizde olmasa, paranızda olmasa, çok meşgul de olsanız, çocuğunuz da olsa, kimse sizi desteklemiyor da olsa siz yine de gerçekleştiriyorsunuz. Başarı hikayeleri ancak böyle yazılıyor. Hiç kimseye suç atmayın. Sorumluluğu üstünüze alın. Eğer olmayan bir şey varsa bu ben şunu yanlış yaptığım için olmadı. Neleri daha iyi yapabilirime odaklanın ve tekrardan, tekrar ayağa kalkın. Ben zamanında şuna başlamıştım ama şundan dolayı kaldı. Ama bundan dolayı kaldı. Kalan ne? Gerçekleştirmek istediğin her şey. Yani yine seninle ilgili şeyler kalıyor. Bugün sorumluluğu eline al ve tekrar ayağa kalk.